Değil. Şüphesiz ki görevli bir polis memurunun dur ihtarına her kim olursa olsun uymak zorunda. Burada milletvekillerinin anayasal dokunulmazlıkları konuyla ilgili değil. Bu dokunulmazlık her yere girebilecekleri, her yerden geçebilecekleri, polisi dinlemeyecekleri anlamına gelmiyor. Yasaya baktığınız zaman birincisi polisin dur ihtarına uymamak suretiyle görevli polis memuruna mukavemet, görevli kamu memuruna mukavemet suçu işlenmiş oluyor. Bu birinci nokta. İkinci nokta, davranışı itibariyle, yani kasten öldürmeye niyetlenmiyor ama öldürme noktasında olası kast diyebileceğimiz, yani sonuçlarını göze alarak o riski, ne kadar büyük bir risk var, bu riski göze alarak hareket etmiş bir şoförden bahsediyoruz.
İkinci görüntü için de yani ikinci görüntü çok daha tuhaf değil mi?
Evet, bu da öyle. Diğer görüntüde de sizin yayınladığınız diğer araçla otobüs arasına sıkışma tehlikesi geçiren bir kadın polis memuru var.
Ya sıkışabilirdi Allah korusun arası.
Dolayısıyla bu davranışların hukuki olduğundan, makul olduğundan, insani olduğundan bahsetmek mümkün değil ve Türk Ceza Kanunu bunu açıkça suç olarak tanımlamış. Şimdi bunu kim yaparsa yapsın yasalar karşısında sorumluluğu bulunmaktadır. Kaldı ki bu şoförü o yönde azmettiren, o yönde yönlendiren, polisin dur ihtarına uymamasını söyleyen milletvekillerinin de bu davranışının isabetli olduğunu söyleyemeyiz. Zira burada bir suç var ise, o suçu işleme noktasında bir irade sergilenmişse bunu da azmettirici olarak nitelendirmek doğru olur. Nitekim emniyetin yapmış olduğu suç duyurusunda, ki şikayete tabi suç değildir bunlar. Mesela şu gösterdiğiniz görüntüde gerçekten öldürme kastı yok ama davranışa baktığınızda sanki aşırı hızla kırmızı ışıkta geçip de o sonucu öngörmek gibi, o kadın polis memurunun araçların arasında sıkışabileceğini öngörmesi, öngördüğü halde bu davranışına devam etmesi durumu olası kastla öldürmeye teşebbüs suçunu oluşturur ki ciddi bir ceza.